Hepinize merhaba arkadaşlar. Hatırlarsanız ki reklam olmasın, şurayı silelim lütfen. Buraya bakmayın, reklam olur. Neyse, hatırlarsanız ki Herobrine'i öldürmüştüm arkadaşlar. Ve Herobrine ölmeden önce bana bir Arapça şeyler söylemişti. Ve ben de bunun anlamlarını buldum. Bunun anlamı arkadaşlar, sana Alexbrine'i yollayacakmış. Gördüğünüz gibi biz de Alexbrine gelecek diye şehri böyle duvar altına aldık. Şöyle daha buralarda bir sürü var arkadaşlar. Neyse ve Alexbrine benden ne istiyor bugün onu göstereceğim size. Alex Brime'ın benden ne istediği göstereyim. Bakın arkadaşlar, burayı o kadar gizli yaptım ki Alexbrine beyni yetmez, bulamaz burayı. Buradan düğmeyi açıyorsunuz ve Alex Brime'ın benden istediği bu şey. Bu çünkü bu arkadaşlar, bunu kullanınca dünya yok oluyor. Bunu istiyor. Mal olduğu için istiyor olabilir. Böyle netleşsin bir. Heh, tamam. Netleşmiyor oğlum kameraya. Ah, çıldıracağım. Şöyle bir yapalım. Hı. Ve ışığı mı kapatsam?
Başlatma.
Heh. Evet arkadaşlar, devam edelim.
Başlatma.
Evet arkadaşlar ve şunu da ben istiyorum. Bunu da arkadaşlar, bu bazuka şöyle bir netleş. Bu bazukayla gördüğünüz gibi bu bazukayla dünyayı yok etme aşaması ki eğer dünyayı yok ederse El Fatiha oluruz. O yüzden ben buna izin vermiyorum açıkçası. Hemen buradan çıkalım bir saniye. Devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biraz parlaklığı kısacağım. Netleşmediği için. Hı. Evet arkadaşlar. Ve ben de onun için böyle buraya bir sürü şey sakladım. Size göstereyim. Bunlar benim silahlarım. Burada da basamadım. Burada da işte ışık falan var bu. Bunlar gereksiz. Burada da işte bana bu şeyde çok lazım olacak eşyalarım var kavgada falan. Burada da arkadaşlarım yemek var. Acıktığım zaman yiyorum. Bu en üst rafta da böyle kafalar var. Ee, burada da ne var? Böyle gereksiz eşyalar. Ve arkadaşlar ben buradan çıkıp biraz uyuyacağım. Bu keriz şimdi mi gelir sizce? Gelmez. O yüzden ben uyuyacağım şuralardan. Çık çık. Çık buralardan. Şöyle kafamı üste koyup uyuyacağım.
Hmm, ejderha yumurtası ve güç küpü burada herhalde. Neyse girelim şöyle. Bunun girişi nerede? Tuzak varmış burada. Ana polis varmış ya la.
Hayırdır oğlum, sen niye izinsiz giriyorsun?
Hayırdır oğlum? Sen bir yat aşağı şöyle.
Altımı kırıyor ya.
Allah. Kapat lan şunu. Kalsın burada. Neyse ben de şu eve gideyim. Hangi evde lan? Bu ev bana tanıdık geldi de neyse.
Oh piş. Lan güç küpünü almaya gelmiş. Kaç kaç kaç.
Lan o güç küpünü kıracağım ve dünya benim olacak.
Bok kırarsın. Senden önce o güç küpünü ben patlatacağım. Kapat kapat arkadaşlar. Kapıyı kapatamadım az önce. Kapatılmıyor. He, kapattım.
Aa, gel lan buraya.
Hop bunu kapatamadım. Hoş lan. Hoş. Ne? Dur, kapı güvenlik sistemi koydum. Giremiyor salak. Hemen arkadaşlar. Oo, ne oldu? Ne oldu?
Oo.
Hemen arkadaşlar şu sandıktan şeyleri alalım arkadaşlar.
Ne yapıyor lan bu? Çok iyi.
Bunu alalım.
O bende de var.
Bunu bunu alalım.
Ama ya ceketimi unutmuşum.
Ceketini giyiyor arkadaşlar. Ceketi de nasıl çöptür oğlum bunun ceketi.
Ya unuttum ya, neyse. Ana burada buton var. Yoksa bu kapıyı mı açıyor?
Yok, kapıyı açmıyor. Daha giyinmedim lan. Git, git lan dışarıya. Git git. İtiyorum arkadaşlar. İtiyorum.
Aa yapma.
Ya, aa, oğlum bu da çok güçlü. Git. Ah, dışarıya ittim. Hemen arkadaşlar başka ne alabilirim? Dışarıya ittim malı.
Seni göreceğim oğlum. O güç küpü benim olacak.
O güç küpünü sana noh veririm. Ben varken mi? Heh. Arkadaşlar başka bir şeyim var mı benim burada? A V M'yi mi alsam? Pompalıyı alayım.
Ya kapıyı da kilitledim.
Pompa. Heh. Lan kapıyı yanlışlıkla açtım lan. Kaçmam lazım arkadaşlar. Heh. Kaç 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 kaç. Heh.
Hadi.
Lan la bu çok hızlı. Benim acil kaçmam lazım. Çok hızlı olmam lazım arkadaşlar. Lan koş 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 koş.
Ya
Mahmut abi. Ma lan Mahmut abi nerede? Mahmut abi yok arkadaşlar.
Mahmut abi Kapadokya'ya gitti.
Ne diyorsun oğlum? Kaç.
Aa tuzağa yakalandım.
Tuzağa yakalandı gerizekalı. Elinde büyülü bir kılıç var. Onu öldürürsem belki büyülü kılıcı alabilirim arkadaşlar. Gelme lan. Puh, kara köpek seni. Aga ben bu lava gireceğim. Başka çözüm yok. Belki lava girersem eşyaları alamaz.
Tam bu gerizekalı lava giriyor, kendisini öldürecek.
Hadi bay bay. Güç küpü benim oldu. Lan giremiyorum lan lava. Lan o. Ya, lan.
Ben de mi girsem?
Gizli geçit var.
Bak ses geliyor. Ben de gireceğim.
Lan geliyor. Kaçmam lazım.
Gel lan buraya. O güç küpünü kıracağım.
Bok kırarsın. Bu güç küpü sadece kutu.
Bu köydeki herkesi ele geçireceğim. O kankan denilen gerizekalı da.
Kankama gerizekalı diyemezsin. Heh. Çıkalım, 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 çıkalım.
Ne oluyor lan?
Aa yanıyorum Fatih abi. Hüf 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 hüf.
Aa!
Geberdim lan. Heh, arkadaşlar şimdi buradan çıkacağım. Ve o beni zaten o nereye gitmiş, ışınlanıyor bu arkadaş. Hii, yani.
Selamünaleyküm.
Hayırdır hayırdır gangogi kaç kaç kaç. Şu eti yesek ne oluyor? Bu eti yiyince lan uçuyorum oğlum. Uç kaç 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 kaç.
Kankanı ele geçirdim Bile.
Ne diyorsun lan? Bas bas bas. Oh. Yaklaşma yaklaşma, bir adım daha yaklaşma. Canım bir zaten. Yaklaşırsan seni pompalıyla gebertirim ve burada soyun çıkar.
Gel lan gel gel.
Emin misin? Bak pompalıyla gebertirim.
Gel lan gel gel.
Bir adım daha yaklaşma dedim sana. Kendimi ve güç küpünü kıracağım arkadaşlar. Bunu dünya patlaması niye yapıyorum? Yoksa başka bir şekilde yapmazdım.
Oğlum nereye kaçıyorsun? Gel lan buraya.
Burada dur sen. Burada dur. Sana ne yapabilirim sence?
Ne yapabilirsin lan? Ne oluyor?
Lan buna işlemiyor lan bu. Dur, anlaşabiliriz. Tamam, güç küpünü vereyim.
Güç küpü mü?
Ama rüyanda kardeşim.
Aa!
Ve yaklaşırsan patlatacağım. Güç küpünü yaklaşırsan patlatacağım.
Bu güç küpü değil.
Güç küpü o aslında. O.
Aa!
Arkadaşlar güç küpünü patlattım ve
Ben sana acımayacak lan.
arkadaşlar bunun kılıcını bulmam lazım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bir saniye. Videoyu bitirmeden önce bir şey buldum arkadaşlar. Lan büyülü kılıç. Bakın bu kılıcın adına bakın.
Kanka neredeyim ben?
Kanka iyi misin?
Kanka rüyamda Alexbrian'la savaşmıştım.
Senin ben. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bay bay.